Babasına ve milletine verdiği söz üzerine sınırları alabildiğine genişleten, devrin en büyük fatihlerinden sayılan Ebu'l-Feth adıyla da bilinen Kudretli Sultan'ı yani Melikşah'ı yakından tanıyalım. Melikşah altı Ağustos bin elli beş tarihinde İsfahan'da doğmuştur. Babası Sultan Alparslan, Melikşah'ın yetişmesinde ayrı bir önem göstermiş ve onun küçük yaşlardan itibaren devlet yönetme tecrübesi kazanmasına dikkat etmiştir. Sultan Alparslan bin altmış dört yılında Gürcistan seferine çıktığında daha dokuz yaşında oğlu olan Melikşah'ı merkez karargahta Vezir Nizamülmülk ile vekil olarak bırakmış ve civar kalelerin zaptını emretmiştir. Gerçekten de Melikşah henüz dokuz yaşındayken Surmari Kalesi'ni fethetmiş ve daha dokuz yaşındayken büyük bir sultan olacağını kanıtlamıştır. Sultan Melikşah orta boylu, geniş omuzluydu. Çevik bir yapıya sahipti. Gözünün birinde hafif bir şaşılık vardı. Top oyunlarını oynamayı severdi. Ata iyi biner, ava gittiklerinde en iyi atışları yapardı. Bir keresinde çok hayvan avlamış, bunların sayılmasını emretmiş ve on bin hayvan avladığı tespit edilince bu yüzden on bin dinar sadaka dağıtmıştı. Alparslan, Melikşah'ı Terken Hatun ile evlendirdikten sonra düğününe müteakip veliaht ilan etmiştir. Sultan Alparslan merasim gereği şehzadeyi ata bindirmiş ve atının dizginini bizzat tutarak emir ve meliklerden ahitnameler almış, onun adına hutbeler okutmuştur. Daha sonraları gittikleri her yerde Melikşah için törenler düzenletmiş, hutbelere devam etmiştir. Bu durum Melikşah'ın amcası Kavurt Bey'in tekrar isyan etmesine neden olmuştur. Sultan Alparslan, Nizamülmülk'ün telkinleriyle bin altmış yedi yılında Melikşah'ın adını hutbelere koydurmayan Kavurt Bey üzerine sefere çıkmak zorunda kalmıştır. Sefer sonrası Sultan Alparslan, Melikşah'ın veliahlığını halifeye de onaylatmıştır. Bunu yapmasındaki maksat, kendi ölümünden sonra ortaya çıkabilecek taht kavgalarını önlemektir. Malazgirt Savaşı öncesi de eşi ve veziri Nizamülmülk'e eğer savaşta ölürse yerine geçecek olanın oğlu Melikşah olduğunu bildirmiştir. Alparslan'ın son çıktığı Türkistan seferinde şehit edilmesi üzerine daha sağlığında veliaht ilan ettiği oğlu Melikşah tahta geçmiştir.
Olarak
Melikşah'ın tahta geçtiği sıralarda taht kavgası çıkararak isyan eden amcası Kavurt ile mücadele etmesi, Selçukluların sınırında bulunan Karahanlıları harekete geçirmiştir. Karahanlıların harekete geçmesi Gazneliler için de fırsat oluşturmuş ve onlar da Selçuklulara karşı mukabelede bulunmuştur. Melikşah sınırdaki karışıklığı giderdikten sonra başkenti Rey'den İsfahan'a taşımıştır.
Bu merkez değiştirme kararında Melikşah'ın dikkatini özellikle batıdaki gelişmelere vermesi ve bu yöndeki gelişmeleri yakından izlemek istemesi etkili olmuştur. Değişiklik sonrası düzenlediği ilk seferler Anadolu, Suriye ve Kafkasya üzerine gitmek olmuştur. Sultan Melikşah iki defa Türkistan seferine çıkarak Doğu ve Batı Karahanları itaat altına almıştır. Böylece devletin sınırları Çin'e kadar uzanmış olmuştur. Diğer taraftan Aden ve Yemen taraflarını da seferler düzenlenerek ülkenin sınırları Arap topraklarına kadar ulaştırılmıştır. Böylece Melikşah, devletin etrafını adeta bir hilal gibi kendisine bağlı tabii devletlerle çevirerek ülkeye dışarıdan gelecek tehditleri de önlemiş olmuştu. Abbas halifesiyle kızını evlendiren Melikşah, Abbas halifesini bir devlet başkanı gibi görmekten ziyade kendisine bağlı bir devlet memuru gibi görmüş ve Bağdat'ı da Selçuklu toprağı olarak değerlendirmiştir. Sultan Melikşah'ın veziri Nizamülmülk on dört Ekim bin doksan iki tarihinde Nihavent yakınlarında öldürüldü. Vezir Nihavent yakınlarına gelince çadırına giderken Hasan Sabbah'ın fedailerinden olan Deylemli bir genç ona bir arzuhal sunmak vaziyetiyle yaklaştı. Fedainin asıl amacı Hasan Sabbah'ın düşmanı olan Nizamülmülk'ü öldürmekti. Öyle de oldu. Belinden çıkardığı zehirli hançer ile Nizamülmülk'ü öldürdü. Daha sonrasında ibret vermesi amacıyla kaçma girişiminde bile bulunmadan kendisinin de öldürülmesine izin verdi. Sultan Melikşah, Nizamülmülk'ün ölümünden sonra çok üzülmüş ve ardından Bağdat'a gitmiştir. yirmi sekiz Ekim bin doksan iki tarihinde şehre girmiş, Sultan Melikşah bu sıralarda ava çıkmıştır. altı Kasım bin doksan iki tarihinde hasta vaziyette avdan döner. Hastalığının sebebi ise av eti yiyip hummaya yakalanmasıdır. Giderek ağırlaşan hastalık ateşli hummaya dönmüş ve bin doksan ikide vefat etmiştir. Ölümüyle ilgili birçok farklı görüşlerde bulunmaktadır. Kimilerine göre karısı Terken Hatun tarafından zehirlenerek, kimilerine göre ise Hasan Sabbah tarafından gönderilen bir haşhaşin sonucu Melikşah hayatını kaybetmiştir. Zaten Melikşah döneminin en önemli iç olaylarından birisi de Hasan Sabbah'ın lideri olduğu Batıni hareketidir. Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'nde kurduğu yalancı cennetiyle bir tarikat kurmuş, tarikatına mensup fedailerle birçok Türk ve Müslüman ileri gelenlerine karşı suikastlar düzenlemiştir. Saltanatının son yıllarında Batınilerle oldukça uğraşmıştır. Melikşah döneminin sultanlara korku salan şahsiyeti Hasan Sabbah ile ilgili videomuzu sayfamızda bulabilirsiniz. Hükümdarlık döneminde bin yetmiş iki bin doksan iki tarihli Büyük Selçuklu Devleti en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Sınırlar Anadolu'dan Umman'a, Kafkaslardan Hindistan önlerine kadar uzanmıştır.
Sultan Melikşah'ın ölümünden sonra Selçuklular eski gücüne kavuşamamış ve maalesef ki bir dağılma göstermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Esenliklerle kalın.